Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Yine bir Cyberpunk 2077 Phantom Liberty oyunuyla karşınızdayım. Evet, Cyberpunk'a gelen bu büyük güncellemeyle birlikte oyun oldukça güzel olmuş. Zaten güzel bir oyundu. Benim için tek eksiği FPS, yani kamera açısının FPS olmasıydı. Onun dışında zaten güzel bir oyundu ve bu DLC ile birlikte daha da güzelleşmiş bir oyun. Kanalımı ve videomu beğenip abone olmayı, destek olmayı unutmayın diyorum ve videomuza giriş yapıp kaldığımız yerden devam edeceğiz. Cyberpunk 2077 Phantom Liberty Hürriyet Hayaleti 2.0 güncellemesi DLC ile karşınızdayız dostlar. Evet, Kurt Hansen. Şimdiki görevimiz daha önce tanışmış mıydık diye bir <laughs> görev.
Hey, procedure's a wrap.
V, hope you're not feeling too raw post Farida's work.
Evet, daha önce tanışmış mıydık görevini yapacağız. Reed eski bir ajan bize yardım ediyor.
It's time to intercept and supplant the netrunners.
Reed'le birlikte gözetleme noktasına git. Tamam, yakınmış. Gözetleme noktasına gideceğiz. Bakalım orada ne yapacağız. Evet, oyunumuzda oldukça güzel farklı silahlar var. Bildiğimiz şu anki güzel silahlar dışında yeni eklentili çok güzel silahlar da mevcut oyunda. Şimdi şu gösterdiği yere, gözetleme noktasına bir geçelim bakalım. Burada ne olacak? Evet, bekleyelim.
Okay, now I'm gonna need you to confirm a visual for me.
Ağgüzellerin arabasını bekle diyor.
It's in your area.
Ağgüzellerin arabası.
One's bound to be them.
Etrafındaki arabaları incele diyor. Onlardan bir tanesi diyor.
See a convoy.
Bakalım.
Hansen's goons.
Bir konvoy.
Doubt the runners would have a security escort, though. I'll keep watching.
Bu değilmiş. Bakalım. Bu neciymiş?
There they are. No question. Both runners are inside. Got the signal?
Tamam, bulduk.
Got it. Not gonna slip off our radar anymore.
Bunları takip edeceğiz.
Good work. Still early for the meet with Hansen. They'll stop.
Hansen'le buluşma için erken diyor.
Kill time somewhere.
Birileri takılırlar. Ya ne yapacağız şimdi? Gidelim bakalım. Daha önce tanıştık mı bakalım, <laughs> görelim. Tamam, geldim hedefe. Güzel araçları varmış. Reed'de konuşalım.
Here we are. Damn. Prime ride.
Bayağı aslında araç fena.
Hey, you're not there, the window's up.
Keyif çat diye göndermedik seni oraya diye. <laughs> Görevim var, evet. Tamam, arabanın bagajına girdik. Bagajda bağlantı noktası var. Tamam, bağlandım.
Car's cam feeds are mine.
Aracın kameralarını ele geçirdim.
Make sure you're ready to roll.
Güzel. Araç kameraları kontrolümde.
Should be good. Just give me one sec.
They're about to get in. Time to focus up.
Yüklerimiz geri döndü. Evet, bu iki kardeş de bir önceki bölümde bir Kurt Hansen'in büyük kumarhanesinde bunlarla bir oyun falan oynamıştık.
Oh, à moins que ce soit cette putain de gueule de bois.
Herhalde bu Kurt Hansen'e ulaşmak için bunları mı kullanacağız?
Ça tourne de partout, dans tous les sens.
Arabanın kontrolünü ele geçirmek için de doğru zamanı bekle diyor.
Okay, hacking the car now.
Bekledim, tamam, şimdi geçtik. Aracı bekliyoruz. Şimdi duruyor.
Emmerich, sonne! Je vais localiser le vecteur.
Evet, arabayı ele geçirdik.
Putain, allez! J'essaie de reprendre le contrôle!
O da tekrar kontrole geçirmeye çalışıyor aracın. Şimdi biz aracın kontrolüne geçirmişken araçla birlikte bakalım nereye gideceğiz, nereye götüreceğiz. Buluşma noktası. Zor da olsa getirdim aracı buraya.
On est coupé!
Mais merde!
Tamam. Ne oldu?
Quoi? Putain, qu'est-ce qui se passe?
Non, non, non!
Aha. Öldürdüler.
Whoa.
Bizim ekip, evet.
What in the fuck?
Yani yok ebesinin.
Fuck, you wiped them.
What'd you think?
Öldürdün lan, bence de niye öldürdün?
Bind their hands with duct tape, shove socks in their mouths and wait for them to wriggle free and call for help?
Ne bekliyor? Elleri bağlayıp ağızlarına çorap sokuşturup bir de kaçmalarını mı izleseydik diyor.
It's a game!
<laughs>
Your fucking spy game they weren't playing. They were...
Ya onlar masumdu. Bence de masumdu.
That's not quite how I These innocents, as you call them, wouldn't...
Alex, you knew about this.
İnfaz olayında haberin varmış demek Alex diyor.
Call like that comes with the territory.
İşin gerekliliği buymuş. Erişim kodlarını alacağız. Bakalım bu kodlarla ne yapacağız?
All right, code's transferred.
Aldık. Tamam. Kıyafet. Tamam, Ağgezer kıyafetini giydik.
Wheel.
Güzelmiş kıyafetleri Ağgezerlerinde ama. Şimdi arabayla nereye gideceğiz görelim bakalım.
V, behavioral imprint, now.
Davranışsal izleyiş. Taktık bakalım ne bu davranışsal izleyiş. Görelim.
Oh shit, my voice.
Aha, değiştik.
Oh, nice.
Evet.
Hang on, that's me. What the hell?
Görünümde değişmiş.
Cream, right? Give it a whirl. Introduce yourself.
Onların kılığına mı girdik?
Okay, here goes.
Evet.
Aymeric Cassel.
Ses falan da değişmiş.
That's it?
Ayşemik Kassel.
Okay, let's get to it.
Gidelim bence de yani bir an evvel uğraşmaya gerek yok. Bir şey koyalım bence de, hadi. Çıkalım şuradan.
How about a little refresher before we arrive?
İsyankar. Yeni işimizin adı, görevimizin adı İsyankar.
Remember, name's Aymeric Cassel. Let me let you in on my secret about how to be someone else.
Unutmadım Ayşemik Kassel.
Ask yourself three questions.
<laughs> Yani pot kırmayalım orada.
What do they fear? What do they want? What's their deepest secret?
Şu an yüksek hıza çıkamıyoruz.
He is a byproduct, a side effect, a machine of war forged in thousands of battles.
Görev icabı sanırım araç hız yapmıyor. Geleceğimiz mekan yakınmış, iyi.
Ah, Christ, a philosopher.
Şimdi gelince bakalım neler yapacağız biz.
But perhaps
We have arrived.
Evet.
The Hound's Den.
İniş yaptık.
Kalbim. Tamam, araç kimliğinin doğrulanmasını bekliyoruz. Tamam, doğrulandı. Şimdi arabayı park ettim.
Before we go in, remember, he wants something from us, not the other way around. We are here to sell him Cynosure main.
Good luck, Alex.
<laughs> This Alex is who? But yeah.
Evet, rolüne iyi kaptırmış kendini bizim Alex. İsyankar görevindeyiz. İlerleyelim bakalım.
Magnifique, because we have a meeting with Colonel Hansen, now.
Evet, Albay Hansen'le görüşmemiz varmış.
The colonel is here already.
Tamam, işte bunların kılığına girip
He is. Waiting for you.
Fantastic.
Kurt Hansen'in yanına yanaşacağız.
He plans to pull some gonk move.
Bakalım orada onu öldürecek miyiz?
Huh. Is that so?
Got our people manning the whole stadium.
Büyük ihtimal onunla savaşmamız gerekecek.
Drone-aided scans providing surveillance support, too.
Diyor. Güvenlik için silahlarınızı bırakacağım.
Next, we'll need to run some ID scans.
Al bırak.
Joke around as we... This here's the heart of our little empire.
İşte bu küçük krallığımızın kalbi. O ne büyük bir robot mu yapıyorlar?
Tell me, what do you do here? Your operation, precisely.
Evet.
Arms trading mostly.
Görevin ne tam olarak senin Murphy?
Need to start a war? End one?
Daha çok silah ticareti, savaş mı başlatacaksın?
Planning a coup, maybe.
Bitirecek misin? Darbe girişimi.
A pleasure to see you both.
Evet, bulduk Kurt Hansen'i.
Songbird needs a moment to disarm the device.
Songbird'ün cihaz devre dışı bırakmasını uzun sürecek diyor.
Which gives us a chance to chat.
Onu bekleyeceğiz sanırsam. O sırada bir sohbet edelim. Edelim hadi bakalım Hansen.
We are not in a hurry.
Aynen, acelemiz yok.
I'm sure. I hear you're not the type to do anything.
Şimdi şurada bizim adımız kimliğine geçtiğimiz kişi hakkında bilgiler veriyor.
How amusing. What else you must think of me, I wonder?
Sorular soruyor sanırsam bize güvenmesi için doğru cevaplar vermemiz
A techno-modified monk.
What can I say?
gerekecek.
You think I trained the kung fu that I know? Be careful, Colonel. We had losses, but came out on top in the end.
Evet, kazanmıştık.
Your operation in the state...
Say.
Perhaps you know this man, Grayson? Tell me,
Porsche 911 vay be, klasik 911 eski 911'lerden
Well, it fell apart. Grayson was a fool.
Put pleasure before business.
güzel araçlardı.
Not very American, I know, but it's a custom my friend...
Aslında böyle şeyler Tosbağa arabanın sportif haliydi.
You have many friends, it seems.
Yani ben hiç kalmayayım dostum.
Oh, I've visited many places, forged my fair share of stories, to be sure.
Çünkü evet, birileri hiç pişmediğimiz yazıyor.
My friend...
Your friends are mistaken, I think.
Sanırsam bunu da geçtik.
That's right. In the VIP with...
Then forgive.
Colonel, may I see your knife?
By all means, coot hunting knife.
Bak, evet, bıçak.
You see, I spent some time in the Philippines.
Geleneksel yakut av bıçağı.
Corporations rarely let your
All change in the corporate world is affected with money. I could afford it.
We can begin. The mainframe is ready.
Heh, geldi Songbird.
To work, then.
As agreed, you'll see the payments hit your account.
Bakalım Songbird. Takip edelim Songbird'ü.
You know, he created this lab especially for the occasion.
Songbird. Ses kuşu.
I have a plan in place for once we secure the neural matrix. I'll hack the local net, override its defense systems, turn the whole stadium hostile.
Neural Matrix. Neymiş bu Neural Matrix?
We'll slip out in the chaos.
Nasıl bir cihazmış ya?
But how many would die?
Stand clear, please.
Çok insan ölecek yani.
They'll die so we can survive.
Kaç kişi ölecek? Yapma lütfen diyor. <laughs> Biz hayatta kalıyoruz. Önemli olan bizim hayatta kalmamız diyor.
Linked. Connection quality.
Hadi bakalım verilere girelim.
Thousandth of the decimal. It'll have to do. Soon it won't matter. Thank you for being here. Just a little. It's ready for the access codes.
Evet, az kaldı.
Relax, So Mi. We're almost there.
Erişim kodları hazır. Evet, Reed'in yakalaması için diyor şeyi oyala diyor.
The neural matrix.
Hadi bakalım Reed.
No, I can handle the one down here.
Songbird'ü yakalayabilecek miyiz?
Really expected this to work?
Aha, uyandı mı?
So Mi!
Vallahi bize bir şey yaptı.
You don't know what you're doing!
Hayır.
Why are you doing this?
Adam da Alex'i öldürdü.
I trust Reed.
Sen neden yapıyorsun? Yani Reed'e güvenmen gerekiyor. Reed'le daha önce konuşmuştuk ya. Yardım edebileceğini söylemişti Songbird'e. Aha, Songbird çıldırdı.
You
Evet.
killed Alex.
Alex'i öldürdün.
It's on you.
Hepsi senin hatan.
Feels like I fell down an second long tit space-time.
<laughs> Asansör boşluğuna düştüm sanki diyor. <laughs>
Lucky you made it back.
Siber Psycho'ya dönüşmüş.
My head.
Güvenli bölgeden kaç.
So Mi.
Buradan çıkmamız mı gerekiyormuş?
She fought back.
Onu öğrendi. Kara duvarın üstüne geçti.
Reached past the black wall.
Evet, Reed öyle oldu. Şuradan hemen mermileri, silahlar alalım. Silahlarımız gitmiş çünkü. Evet. Şimdi savaş başladı. Aksiyon başladı işte. Bu oyunun aksiyonunu seviyorum. Kalabalık içerisinden güçlü bir karakter, güçlü bir savaşçı.
Escape theories.
Çok kalabalık düşman olmasına rağmen o aradan sıyrılabilmek bu oyunu bana daha böyle cazip kılıyor. Bomba attı, evet güzel. Hemen doldur şarjörü. Bu silahı niye kullanıyorum? Evet, mermisi az. Tek tek sıkıyorsunuz ama isabet oranı ve vuruş çok yüksek. İşte makineli kullanıyorum. Daha enerjisini yüklemedim bunun. Enerji aldık işte. Koş. Bunlardan birini temizle artık dostum. Kalabalığın içinde kaldık. Şarjör enerji var hemen. Hadi şarjör. Hadi şarjör. Silahı değiştir. Şarjörün sası değişilmiş. Şuraya bir siper al. Şimdi gel bakalım koca olan. Ah işte yani tabancanın güzelliği bu.
Bir makineli. Bunun da güzel. Değişik silahlarla kullanmış olduk. Güzel. Evet, bu da tamam. Arkadan sıkan mı var? Aynen. Gel abi. Al. Oldu mu? Güzel. Şimdi buradan tam mühimmatları, malzemeleri topla. Bir tane daha mı? Al bakalım. Kafadan. Yukarıda birisi sıkıp duruyor. Geç makineliye. Hadi. Onun da şarjörünü doldurmuş olduk. Tamam. Yok ya. Ne oldu öyle, enerjim bir anda bayağı bir azaldı. Buradan mı? Gel bakalım sen. Ya 3-5 vuruş. Makineli iyi de. Nasıl vuruyor böyle ya? Hı. Tamam. Güvenli bölgeden kaç diyor.
Grab your gear, don't forget.
Ekipmanları almayı unutma. Tamam. Nerede? Ha, şurada. Topla. Hepsini al. Oo, büyük de bir makine aldım. Ama bundan nişan almak. Evet, nişan alamıyor. Neyse şöyle bir sıkalım bakalım. Bir yandan şu kalabalığı temizleyelim, sonra normal silahlarımıza geçeriz. Bak işte ya. En iyisi git bakalım, yok. Bence en iyisi bu tabanca. Biraz uzak kaldık. Enerjiyi bas şimdi. Yakından şöyle. Bir tamam. Al bakayım. Güzel. Tabanca güzel. Oo, duvarın şeyin arkasından, siper arkasından öldüm. Çok güzel. Nerede bunlar? Evet, bu arada alarm verildi. Bayağı bir düşman çıkabilir karşımıza. İlerlemeye devam edelim bakalım. Burada. Hadi ya, o arkadan sarılıp boğazlayacaktım. Tutamadık. Devam neyse. Burada var 3-5 kişi.
Don't stick your heads out!
Bomba. Flash bombası mı attı? Tamam, temiz. Devam edelim. O da güzel. Bayağı bir yüksek bir vuruş. 600. Genellikle kafadan vuruyoruz bu silahla. Çok iyi. İlerlemeye devam edelim bakalım. Buradan bunları al bakalım ganimetleri. Makineden sıkan birisi var. Al bakalım. Tamam. Var mı başka? Tam gözükmüyor değil mi? Şurada biri. İlerle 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 ilerle. Heh. Hadi şöyle fullleyelim, hazır olsun. Onları topladık. İşte ya makine çok iyi, güzel seri sıkıyoruz ama bak ya. Al o zaman, işte bu ya. Tabanca hepsinden iyiymiş ya. Tamam şimdi.
So me. What have you done?
Başka var mı düşman? Tamam, topladık. Şurada 3-5 kişi daha var ileride, sık dostum. Çok iyi. Gel. Tamam mıyız? Şimdi önüm açıldı. Şimdi ilerleyebiliriz. Pazardan kaç. Pazarın
Kill this fucker!
içine geldim. Aha. Hayır. Bayağı bir kalabalığın içinden çık burada ya. Çık çık çık. Aha, Kurt Hansen de gelmiş. Önce bir şu yanındakileri bir temizleyeyim de Kurt Hansen'den şöyle başa baş savaşalım.
Anyone come this close before?
Hansen'i ve askerlerini ortadan kaldır diyor.
Close is how the dead measure victory!
Adamlarını kaldırdık da Hansen bayağı bir enerjisi var. 79 daha enerjisi şu anda. Gel Hansen. Güzel, 76'ya düşürdük.
Gel bakalım Hansen.
Ready to join your friend?
Arkadaşına eşlik etmek ister misin diyor.
Split up.
<laughs> Bakalım kim edecek? Yok artık hadi. Hadi. Yuh. Ulan dostum. Evet. Şimdi. Çık. Çok iyi. 55'e kadar düşürdük.
Big fucking mistake, prick!
65 pardon, yanlış gördüm orada. Çok güzel kafa isabeti. Gel bakalım Hansen.
So, you want to be Meyer's newest pet? Just want you dead. You don't expect me to roll over, I hope.
Manyasın köpeği olmak mı istiyorsun? Ha, ölmeni istiyorum yani. Hayır.
Though I must say, I'm disappointed.
Hayal kırıklığına uğradım diyor. Yuh. Yine mi ya? Bakın enerjimiz sürekli dolmaya devam ediyor. Şimdi şarjörü tam da zamanı bitmişsin ki var ya. Vurmaya devam. Hadi 50'ye kadar indirdik. Çok iyi gidiyoruz. Yap. Kaçtım oysa ki oradan ya. Enerji bas. Tamam.
Big fucking mistake, prick!
Büyük hata yaptım diyor. Kaçtık güzel. Kaçamadım. Yine yakalandık. Yuh be. Yani bıçağını var ya sana yedireceğim. Hansen. Geç güzel. Hadi.
Big fucking mistake, prick!
Nasıl vuruyor be? Kaç. Şimdi. 30'a indirdik hadi.
You can't handle this!
Çok iyi, bu iyiydi. Bak ya. Bayağı bir güçlüymüşsün Hansen. Şimdi Hansen. Of. Enerjimiz bu sefer bayağı azalmıştı. Bir yumruk güzel. Sersemlettik hadi hemen. 20'ye kadar düşürdük. Çok iyi gidiyoruz hadi. Sıyrıl şuradan tam zamanlama. Bir yine üstümüze zıpladı.
You can't handle this!
Hadi dostum. Boşluk. Şimdi. Hadi 13. O kadar vurdum, niye o düşmedi? Şimdi güzel.
Hadi bakalım, az kaldı. Yapma ya, yine mi yakalandık?
Stronger fighters have tried and failed.
Hadi. Bu kez bayağı azalmıştı. Enerjimiz 2 son anda. Enerjim 2 kalmıştı, o da son anda sıyırdık. Hemen enerji basmam lazım. Bas. Çok iyi. Şimdi gel bakalım kurt. Geliyor Hansen. Güzel. Şimdi onun altına indirdik. İyi bir sıyrılış.
Stronger fighters have tried and failed.
Şimdi vur vur. Ve evet. Bu Hansen'ın sonu. Hansen'ı infaz edelim.
Dogtown Outbound.
İt yakanın baş iti sonunda yedi.
My ass.
Evet, oku yedi. Ve evet, geberttik. İt yakanın baş itini hallettik şimdi.
Thank you. That was for Alex.
Topladık. Pazardan kaç diyor. Kaçalım bakalım pazardan. Kaçabilecek miyiz?
Down the hall to the left, but careful. Opens up at the end. Not much cover. Elevator on your right. You're almost there.
Asansöre girdik. Garaja git diyor. Gidelim bakalım. Geldim. Reed'le buluş. Reed'le buluşacağız. Öncesinde bu silah yeni mi çıktı? Güzelmiş. Galiba bunun başta Hansen'ın mağarasında gördüydüm sanki.
Move it, V. Situation's heating up.
Açtım kapıyı. Şimdi saldırıyorlar. Tamam, kabul ettim. Daha. Kafadan. Oo, bayağı iyi bir silah bu. Güzel, sevdim bu silahı. Pompalı tabanca gibi bir şey ama hem uzun mesafeye de etkili.
Drive!
Girdik. Hadi sür bence de kaç bizi buradan.
Hold tight!
Kaç bizi buradan. Reed.
Okay. I need a sit rep. Alex is dead. Songbird is phone.
Alex öldü, Songbird kastı diyor.
It could still be her in there, or
Kendisi bayağı sinirli ve yani onu bulacağız.
Reed will find him. A cyber psycho on that scale won't go unnoticed in the city.
Bulmamız lazım.
MaxTac.
NC Police. In Dogtown?
Everybody's willing to make an exception for MaxTac when you got a cyber psycho on your doorstep.
They're looking for So Mi.
Target is Omega class. I repeat, Omega class target at large.
Evet, Sumi'yi arıyorlar.
MaxTac is en route.
Completely lost control.
MaxTac in position, eyes
Gone.
Oo, bayağı güçlü
This ain't good.
Hold your fire. Target exhibiting strange behavior.
birlik. Evet, Sumi'ye saldırıyorlar.
Songbird'ü yakaladılar mı? Evet, Songbird yakalandı.
Madam President, I have news.
Tell me.
We're burned, for now at least. Songbird is an NC police.
City government. This is your problem to...
Understood. I'll get it.
And remember.
Tamam mı? İsyankar görevi. Evet, isyankar görevini şimdi tamamladık. Evet, iş tamamlandı. İsyankar. 10 saat sonra diyor Argezel'de buluştu. Şurada bir araç varmış. Burada araç teslimat görevi var. Araç teslimat görevini de yapayım. Sonra bu videomuzdan tamamlamış olalım. Bu da ek, yani yan görev gibi bir şey. Ek görev. Belli başlı haritada gözüken araçları alıp teslim ediyoruz. Ödüller kazanıyoruz. Onu da teslim edelim. Hem şöyle Night City'de bir gezinti yapmış oluruz. Bir tam da gece vakti. Güzel olur. Tam Night City'ye yakışır bir araç biraz hasar aldı orada ele geçirirken. O yüzden biraz sıkıntılı gidiyor ama ne diyor? Süre bitmeden önce aracı teslim et diyor. 3 dakika. 2.5 kilometre 3 dakika. Hadi bakalım şimdi. Bas bas. Evet işte yani efektler falan çok güzel. Özellikle o yerdeki parlayışlar, aracın üzerindeki parlayışlar, işte o oyundaki eski bu donmalar falan neredeyse kaybolmuş. O oyundaki bug'ların çoğuluğu gitmiş. İşte yani şu anki yerdeki o sudan parlayışlar, ışık parlayışları falan oldukça güzel. Akıcı da oyunun akıcılığında da sıkıntı yok arkadaşlar. Şu aracı teslim edelim. Ondan sonra şeye bakalım. Oyunumuzun yavaş yavaş bu haftaki videomuzu halletmiş olalım. Cyberpunk 2077 Phantom Liberty'de yine güzel aksiyonlu bölüm yaşadık. O Tensen'ı, it yakanın baş itini <laughs> temizledik. Evet işte aracı teslim edeceğiz.
Oh, yeah, I knew I picked the right merc for the gig.
Getirdik. Şimdi süre bitmeye teslim ettik.
Thanks for the help, V. My chum will do the finishing touches.
Araçtan indik. İşte şöyle hediyeler geliyor bize.
Check the drop point for reward.
Bakalım.
Get all on XPDs and
Bayağı bir yetenek çipi falan bir şeyler aldık. Para da aldık. Ve bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Evet. Cyberpunk 2077 Phantom Liberty bugünkü videomdan bu kadar. Sağlıcakla mutlu kalın. Kanalımı ve videomu beğenip abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Cyberpunk Hürriyet Hayaleti bu videomdan bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla mutlu kalın.